Merhaba sevgili takipçilerim, Mis Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu hazırladıktan sonra hemen şekillendirip kızartabileceğiniz, dışı çıtır çıtır, içi puf puf kabaran ve kesinlikle yağ çekmeyen çok pratik bir pişi tarifim olacak. Şimdi tüm detaylarıyla yapımına geçiyorum. 1 su bardağı klasik bardak ile oda sıcaklığındaki sütü, yarım çay bardağı yoğurdu karıştırıyorum. Yoğurt pişinizin daha çıtır çıtır olmasını sağlayacaktır. 1,5 tatlı kaşığı tuzu da ekledim ve 1 paket kabartma tozunu da ilave ettikten sonra tüm bu malzemeleri kaşıkla karıştırıyorum ve kontrollü bir şekilde un eklemeye başlayacağım. Bende toplamda 3 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un gitti. Yoğurdunuzun kıvamına göre bu miktar biraz artıp azalabilir ama önemli olan hamurun kıvamını bilmeniz. Hamur kabından rahatlıkla toparlanabilen, elinize yapışmayan yumuşak bir kıvamda olacak. Hamurumu tezgaha hafif un serperek şöyle elimle birazcık yoğurdum. Ve şimdi açıp şekillendirmeye başlayacağım. Ama önce tezgaha biraz un serpiyorum ve hamurun yüzeyine de un serpiyorum ki açma esnasında yapışma olmasın. Yaklaşık 2 santim incelikte bir hamur açtım. Çok inceltmeyin, çok da kalın tutmayın. Ve ruletle tek lokmalık olacak şekilde küçük parçalara böleceğim. Siz istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Bardakla da kesebilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin damak zevkinize bağlı. Hamuru şekillendirirken bir yandan da tavamıza yağımızı koyalım ki iyice ısınmaya başlasın. Pişileri mutlaka kızgın yağda kızartmamız gerekiyor. Aksi halde çok iyi kabarmaz ve içi yağ çeker. Buna dikkat edelim. Ben artık teker teker pişilerimi kızgın yağa bırakıyorum ve gördüğünüz gibi balon gibi kabarmaya başladılar bile. Altın sarısı bir renk alana kadar arkalı önlü bu şekilde kızartmaya devam edeceğim. Ve pişilerim servise hazır. Balon gibi kabarmış, dışı çıtır çıtır, içi puf puf harika bir lezzeti var. Şimdi sizlere hem çıtırlığını hem de iç dokusunu göstereceğim.
Kahvaltıların gerçekten en çok sevilen lezzetlerinden biridir pişi. Mutlaka yapıp deneyin, eminim çok beğeneceksiniz. Çok da pratik. Mayalı hamurlar gibi hiç bekleme derdiniz de olmayacak. Tarifimi deneyenlerin mutlaka yorumlarını bekliyorum. İnşallah daha güzel ve farklı tariflerle tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.